Ne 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 ne. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimizi tanıtacağım. Tabii benim evim değil de işte büyük büyük anneannemin evi. Ne tanıtacağız? Başlayalım mı? Başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce en üstteki odalardan başlayacağız. Birinci oda. 1. Kapı. 2. Saat. 3. Su. 4. İşte boşver çöp var. Böyle. Vantilatör. Öyle. Çalıştıralım. Hem de en üst seviye. Durun. Şurayı ayarlayalım ilk önce, tamam mı? Şu L, şu gördüğünüz ışığı açıyor. Şöyle göstereyim ışığı. Şöyle L en üstte. Bastım da çalıştığında oluyor bu. Çalıştıralım. Bak. L'ye bastım, ışık yandı. Gördün mü? Neyse bak. L'ye basacağım. Bak L burada. Görüyorsun değil mi? L. Şöyle gölgesinden göstereyim. L yazıyor. Işığa bak. Bak yandı. Bak.
Dur bakayım şimdi yavrum. Burada yok.
Dance. You dance to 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 you can dance.
Sercan.
Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz.
Değil mi?
Geçmiyor.
Arkadaşlar geldik. Oğlum buradaki vantilatör hala açık lan. Bak ışık yanıyor. L ile kapatıyor. Ay L ile değil en alttaki. Bakın kapan. Evet birazcık çalıştıralım. Birazcık hava gelsin. Çok terledim. Oh dance. See you. Çokolatlandırma. Oh dance. See you. Oh dance. Neyse şarkımız bitsin. Dance. Dance. Dance, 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 dance up. Buradan gidilmeyecek. Oda da böyle. Göstereyim, tanıtayım. Böyle. Bunun içinde ne var? Yemeyeceğim. Dur. Heh. Gidelim. Terlik. Burası tuvalet. Normal bir oda. Normal bir dolap. Oh, dancing. Oh, house. Gidiyoruz. Aşağı katı tanıtma zamanı. Evimize girelim.
Ya çok koyuyoruz bunu, dökülüyor be.
Baba böyle tutarak baba.
Peçete şey yapsam.
İnşallah uyanmaz dedem. Kaydılım. Şimdi dışarıyı tanıtacağız sizlerle birlikte. Arkadaşlar çiçekler. Çiçek böyle yapıyorsunuz. Sonra koklayın, çok güzel.
Bıdı bıdı. Evet. Abime Amber videosu çıktı. İzleyenler şok olacak. İzlediyseniz bu videoyu beğenin. Bazıları diyecek ki beğenin dediğimde ben. Niyeymiş diyorlar. Ah. Bu ne dostum? Burası niye böyle boya? Oo, korktum. Böyle dışarısı böyle. Şimdi tavuklara bakmaya gidiyoruz. Tavuklardan kaçarsak çok üzülürüm. Oo, orada bir şey var. Gördünüz mü? Bak hem de iki tane. Oo. Ağzım sulandı. Gidelim. Oo. Kapıyı açalım ilk önce. Ah. Tavuklar bu kapıdan kaçarsa benim işim bitti. Oo, girdik, çok sıkıntılı. Arkadaşlar. Yakınlaştırayım böyle. Çok korkuyorum. Tavukların evi orası. Oo. Tavukların evine girmekten korkuyorum. Tavuklar çünkü demedi bana. Sizleri yiyeceğim. Oo, tavukların evi açık. Oo, tavuklar. Oo, tavuklar. Neredesiniz? Tavuklar kaybolmuş. Sabah sabah gıt gıt gıdak diyordunuz. Nasıl şimdi yok oldunuz gıt gıdaklar. Gidiyoruz. O eve terk edilmiş.
Neyse sonra geliriz buraya. Boş ver sen. İlk önce bahçeye bir bakalım. Değil mi? Evet. Tavuklar orada. Oo. Horoz da var. Kaçıyorlar. Oğlum tavuklar nasıl kaçıyor? Tavuklara gideceğiz. Bir tane horoz vardı. Oo, tavuklar orada besleniyor. Bana sakın gelmeyin. Tavuklar evine gidiyordu ama kaçtılar yeniden. Tavuklar gitmeyin. Tavuklar maalesef gidiyor. Ve evlerinden gidiyorlar. Tavuklar gelin evinize geri. Tavuklar. Oh. Oradalar. Kendileriyle takılıyorlar. Ve evin içinde birisi var. O da abim. Sakın geleceğim. Evet. Evin içine girdik. Fakat giremeyeceğiz. Oo, bir tane tavuk orada. Ben buradan hemen çıkmalıyım. Ve giderim. Abimin yüzünden tavuklar kaçtı. Gidiyoruz. Ama birazdan geleceğiz geriye. Ve daha bahçeye girmenin sırası gelmemişti. Sadece öyle bir bakalım dedik. Geri gideceğiz. Let's go. Kilidi açmamız lazım tavuklar gelmeden.
Bay bay bahçe. Çiçekler çok güzel. <coughs> Gidiyoruz. Gidiyoruz. Çok güzel kokuyor. Bum. İçeride benim aletim var mı acaba? Oğlum telleri gözükmeden gösteriyor kamera. Dur, orada tavuklar var. Görüyor musunuz? Gördüyseniz bu videoya beğenip abone olun. Hadi. Gidelim. Şu arabalarımız. Birinci, bizim arabamız olmayan, bizim arabamız değil olan. Opel. Bizim arabamız olan. Bizim arabamız da Opel. Ve ilerleyelim. Burası zaten gittiğimiz bahçe. Bak, horozcuklar ötüyor. Burada şişe kavanozlar var. Şunu alıp bir şey yap. Birisi geliyor.
Çok kötü. Şu arkaları göstereyim size. Ben şuraya izimi bırakmıştım bakın. Yukarıdan gösterdim bak bu.
Oo, evet lag. Buradaki nerede? Burada bir insan vardı. Evet. Oo, bu da ne?
Bu göstereceğim aletin parçası. Ama alet nerede? Çok kolay bökmek. Bökmek. Hadi eve gidelim mi gitmeyelim? Videonun sonu geldi. Arkadaşlar, bu evin tamamını çekmemi istiyorsanız bu videoya 40 like gelecek. 40 like gelecekse ama ya da 40 like gelecekse ya da arkadaşlar abone ile söyleyeyim 20 abone olacağım. 20 abone olunca ya da 40 like gelirse bu videoya bu evin hepsini çekeceğim. Ama birkaç ay sonra. Maalesef. Gerçek söylüyorum, maalesef. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dur. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz çok sevinirim. De kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim çok. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Oh. Dur. Son şarkımızı söylememiz lazım. Ey, bara tutum dam ya, tutum dam ya, putuzudam, putuzudam dam, ey. Ey, ey, bara tutum dam ya, tutum dam ya, da da boni nan, nani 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 nan, ey. Ey, ey, bye bye bye, bye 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 bye. Kendinize iyi bakın.